Nur Suresinin elli sekizinci ayeti kerimesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu li yestezinkumullezine meleket eymanukum vellezine lem yeblugul hulume minkum selase merrat. Merrat. Min kabli salatil fecri ve hine tedaune siyabekum minez zahirati ve min ba'di salatil işai selasu avretun lekum leyse aleykum ve la aleyhim günahun ba'dehunne tavvafune aleykum ba'dukum ala ba'd. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayatı vallahu alimul hakim. Ya eyyuha, ey, ya, ellezine amenu, Allah'a ulaşmayı dileyenler, amenu olanlar. Liyestezinkum, sizden izin istesinler. Ellezine meleket eymanukum, ellerinizin altında sahip olduklarınız. Ve ellezine ve o kimseler onlar lem yebluga erişmemiş, ulaşmamış el hulume buluğ çağına, erginliğe minkum sizden. Selase üç merratin kere defa kez min kabli öncesi salatı namaz öncesi den evvel salatı namaz el fecri fecr sabah ve hine ve o vakit o zaman tedaune çıkarırsınız siyabekum elbisenizi minez zahirati öğle vaktinden ve min ba'di ve sonra salatı namaz el işai yatsı selası üç avratın muhafazasız açık sakınılması gereken. Lekum sizin için leyse değildir, yoktur. Aleykum sizin üzerinize ve la aleyhim ve onlara yoktur. Günahun günah, kusur. Ba'dehunne onlardan sonra tavvafune karşılıklı dolaşırlar, karşılıklı tavaf ederler. Aleykum sizin üzerinize size ba'dukum ala ba'dın birbirinize.
Kezalike işte böyle yübeyyine Allahu Allah beyan ediyor, açıklıyor. Lekum size el ayati ayetleri. Vallahu ve Allah alimin en iyi bilen, hakimin hüküm ve hikmet sahibi. Ve davranış biçimlerini açıklıyor Allah Teala. Ey amin olanlar, Allah'a ulaşmayı dileyenler, ellerinizin altında sahip olduklarınız, köleleriniz, cariyeleriniz ve sizden buluğa ermemiş olanlar, üç vakitte yanınıza girmek için sizden izin istesinler. Yanınıza gireceklerse üç vakitte sizden izin istesinler diyor. Fecr, sabah namazından önce elbiselerinizi, birincisi fecr, yani sabah namazından önce. İkincisi, elbiselerinizi çıkarttığınız öğle vaktinde ve üç ve yatsı namazından sonra. Bu üçü avret vaktidir. Yani sizden sakınmaları gereken zamandır. İzin istemek mecburiyetinde oldukları zamandır. Odaya girerlerse sizi çıplak olarak görmemeleri lazım gelen zamandır. Bu zamanların dışında birbirinizi dolaşmanızda sizin ve onların üzerine bir günah yoktur. İşte böylece Allah size ayetleri açıklıyor ve Allah alimdir, en iyi bilendir, hakimdir, hikmet sahibidir. Davranış biçimlerinden Allah Teala'nın dizaynı, insanlara Allah Teala'nın muhtevasında verdiği husus. Ne diyor Allah Teala? Birbirinizi dolaşmanızda sizin ve onların üzerine bir günah yoktur. Yani belli zamanlarda evin reisinin bulunduğu odaya girmek Allah Teala tarafından yasaklanıyor. Tasavvufta bunun ötesinde bir husus, bütün zamanlarda o odaya girmek için mutlaka izin almak gereklidir. Allah Teala o vakitleri koymuş, asgari standartları söylüyor. Ama usul odur ki her şey çok daha güzel olacaktır.